Bu bizim zamanımız. Bu saate dair en önemli haberler. Ben Andrei Sinitsin. Merhaba. Rusya geçen gece Ukrayna'ya farklı yönlerden 201 saldırı drone'uyla saldırdı. Bunlardan 120'si Shahed tipi dronlardı. Hava savunma güçleri 15 farklı noktada kaydedilen isabetlerle 167 hedefi etkisiz hale getirmeyi başardı. Özellikle Rus dronları Harkov ve bölgesine saldırmaya devam ediyor. İşgalci birlikler bölgeye ateş açtı. 4 füze, 20 farklı tipte drone ve KB gönderildi. 3 kişi hayatını kaybetti, 11 kişi yaralandı. Bunu bölgesel askeri idarenin başkanı Oleg Sinengubov bildirdi. Enerji tesisleri, çok katlı konutlar ve özel evler hasar gördü. İnsansız hava araçlarından biri doğrudan Harkov'daki bir özel eve isabet etti. Orada yangın çıktı. Sonuç olarak 20 yaşındaki bir kadın hayatını kaybetti. Daha ayrıntılı bilgi, bununla ilgili ayrıntıları bir sonraki haberimizde anlatacağız.
18 Ocak gece yarısı sularında Harkov'da bir patlama oldu. Rus saldırı İHA'sı Holodnogorski bölgesinde müstakil bir eve çarptı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri müdahaleye başladı. Enkaz altında insanlar vardı.
Maalesef bir kaybımız var. Ayrıca bir kişi daha yaralandı ve şu anda hastanede. Bu bir genç kadın. Ayrıca bir özel konut da hasar gördü. Şu anda belediye ekiplerimiz ve acil durumlar servisi çalışanları kurtarma çalışmaları yürütüyor.
Hayatını kaybeden 20 yaşında bir genç kadındı. 3 kişi daha yaralandı. Onlara tıbbi yardım sağlandı. Enkaz altında olabilecek diğer kişileri arama köpekleri aradı. Harkiv'e yapılan saldırının vurucu bir saldırı olduğu zaten tespit edildi. Geran-2 İHA'sı. Saldırı yerinde belediye ekipleri ve kurtarma görevlileri çalışmalarını sürdürüyor. Savcılar ve soruşturmacılar delil topladı ve Rus ordusunun bir başka suçunu belgeledi. Freedom TV kanalı için Kharkiv'den Natalia Belokudria.
Herson bölgesinde Rus ordusunun bombardımanı sonucu 2 kişi öldü, 1 kişi yaralandı. Bölge Askeri İdaresi'nin başkanı Alexander Prokudin bunu bildirdi. Rus askeri güçleri sosyal altyapıya ve yerleşim bölgelerine saldırdı. 4 özel ev ve bir idari bina hasar gördü. 5 kişi yaralandı, aralarında 7 yaşında bir çocuk da var. Bunlar Rus işgalcilerin Sumi bölgesine düzenlediği saldırının sonuçları. Sadece son 24 saatte Rusya Federasyonu ordusu bölgeyi 100'den fazla kez bombaladı. Düşman topçu, havan, FPV dronları, insansız hava araçları ve güdümlü hava bombaları kullandı. Çok katlı ve özel konutlar, yardımcı yapılar, sivil altyapı tesisleri, garajlar ve sivillere ait araçlar zarar gördü.
Geçtiğimiz gece Rus ordusu yine Odessa bölgesinin güneyine saldırdı. Bunu Bölge Askeri İdaresi Başkanı Oleg Kiper bildirdi. Enerji altyapısına ait bir tesiste yangın çıktı, üretim binası ve işletmeye ait mülkler zarar gördü, ölen ya da yaralanan olmadı. Ayrıca Rus saldırısı sonucunda Melnitskaya bölgesindeki bir işletmede de yangın çıktı. Bunu Bölge Askeri İdaresi Başkanı Sergey Tyurin bildirdi. Hayatını kaybeden veya yaralanan olduğuna dair bir bilgi ulaşmadı. Toplamda ise bir hafta içinde Rus ordusu Ukrayna'ya 1300'den fazla saldırı dronu, yaklaşık 1050 hava bombası ve 29 füze fırlattı. Bunu Telegram'da Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bildirdi. Zelenski, Ukrayna'nın hala daha fazla yardıma ve saldırgana karşı daha fazla baskıya ihtiyacı olduğunu vurguladı.
Eğer Rusya kasıtlı olarak diplomatik süreci uzatıyorsa, dünyanın tepkisi kararlı olmalıdır. Ukrayna'ya daha fazla yardım ve saldırgana daha fazla baskı. Bizimle olan, hayatı savunmamıza ve Ukrayna'yı güçlendirmeye yardım eden, güvenliğin yeniden tesisi için çalışan tüm ortaklara teşekkürler. Volodymyr Zelenski, Ukrayna Devlet Başkanı, Telegram.
Rusya, Ukrayna'nın nükleer santrallerine saldırmayı planlıyor. Bu, Ana İstihbarat Müdürlüğü tarafından bildirildi. Kurum verdiği bilgiye göre Rusya Federasyonu Ukrayna'nın 9 bölgesinde 10 böyle tesiste keşif yaptı. Güvenlik servisinde Kremlin'in nükleer santrallerde enerji üretimini yok etme planının altı çiziliyor. Bu, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşın soykırım niteliğinde olduğunun bir kez daha kanıtıdır. Öte yandan Dışişleri Bakanı Andriy Sibiga, Kiev'in bu verileri uluslararası ortaklara ilettiğini bildirdi. Buna Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı da dahil olmak üzere benzer Rus saldırılarının potansiyel olarak felaket sonuçları hakkında uyarıda bulundu.
Moskova, Ukraynalıları kışın dondurucu soğuğunda elektriksiz bırakma soykırım amacında sınır tanımıyor. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ve nükleer güvenliğe önem veren küresel güçler dahil tüm dünyanın sesini yükseltip Moskova'ya net bir uyarı göndererek bu pervasız planlardan vazgeçirmesinin zamanı geldi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sibiga, X sosyal ağında bu durumu belirtti.
Moldova'da yaklaşık 2,5 metre uzunluğunda bir insansız hava aracı drone düştü. Onu yerel bir avcı buldu. Olay yerine hemen kolluk kuvvetleri ve patlayıcı uzmanları geldi. Bu bir gerbera çıktı, savaş başlığıyla donatılmamıştı. Bu bilgi Moldova polisi tarafından bildirildi. Dışişleri Bakanlığı, Kişinev'in bu tür ihlalleri ve güvenliği tehdit eden Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü saldırgan savaşı kınadığını vurguladı. Moldovalılara ayrıca Rus insansız hava araçlarının son zamanlarda en az iki kez Moldova semalarına girdiğini ve 25 Kasım'da ise 6'sının birden aynı anda uçuş gerçekleştirdiğini hatırlatmak isterim. İnsansız hava araçları.
Moldova Cumhuriyeti bu tür ihlalleri kınıyor. Vatandaşlarımızın güvenliğini de tehdit eden Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'ya karşı yürüttüğü saldırgan savaşı kınıyor. Bu riskler karşısında Moldova Cumhuriyeti, ülkenin ve vatandaşlarının güvenliğini sağlamak için barış ve güvenliğe yatırım yapmaya devam edecektir. Moldova Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasından.
Bu arada Ukraynalı partizanlar Rusya'nın askeri lojistiğine kritik bir darbe indirdi. Bryansk bölgesinde kilit bir trafo merkezi hasar gördü. Bu bilgi Ateş Partizan Hareketi tarafından bildirildi. Böylece Bryansk bölgesinin Volodarski ilçesindeki sanayi bölgesinde başarılı bir sabotaj gerçekleştirildi. Yerel trafo merkezi Rus askeri makinesi için hayati bir bağlantıdır. Bu merkez cephane ve askeri teçhizat taşıyan trenlerin cepheye gittiği Polpinskaya istasyonuna enerji sağlamaktadır. Ayrıca saldırganın Bryansk tamir fabrikası ve diğer askeri tesisleri de dahil. Donetsk Oblast'ındaki Druzhkovka'dan tahliye edilen kediler artık Odessa'da yaşıyor. Şehirde sadece çay veya kahve içebileceğiniz değil, aynı zamanda kurtarılanları ziyaret edebileceğiniz bir kafe açıldı. İlle ön cephedeki hayvan barınağında ziyaretçilerin kedilerle birlikte bir yerleşme fikrine ilişkin katı kuralları bulunmaktadır. Nasıl çalışıyor?
Konuyla ilgili tüm teknik detaylar, gelişmelere dair en güncel veriler ve uzman görüşleri hazırladığımız haberimizin devamında yer alıyor. Bizim materyalimizde. İnsanlarla konuşmayı gerçekten çok sever, onlarla oldukça iyi geçinir. Ama bazen kedilerle kavga ediyor. Ama bu durum tamamen onların kendi aralarındaki meseleleri. Druzhkovka'dan Sergey ile birlikte siyah kedi Çuça ve kedi Levu da Odessa'ya geldi.
Apartman önünde göçmen bir kız kutuda yavru bir kedi bıraktı. Gidiyoruz, onu yanımıza alamayız dedi. Gönüllü Olga ise köpekleri görünce Çuça'yı hemen yanına aldı. Onu kurtardı. O henüz çok küçüktü. Sadece 2 aylıktı.
Korzinoşka, kafenin açıldığı gün ortaya çıkan yerel bir kedi ve kedi Roxy ise aslında mekanın kurucu ortaklarından biri. Mekan şu anda Elena'nın evinde yaşıyor.
Onu Odessa'nın merkezinde henüz çok küçükken bulduk. Kendisi bize doğru koştu ve sanki beni alın diyordu. Çok cana yakın, çok mırıldanıyor ve öpüşmeyi seviyor. Roxy ile tanışmadan önce tam da bir mekan arıyorduk. Dedim ki muhtemelen bu karşılaşmamız bir işaret. Onu almalıyız, o zaman bir mekan bulacağız. Ve ertesi gün bu mekanı bulduk.
Kedi kafeye gelen ziyaretçiler için sıkı kurallar var. İçeri girmeden önce galoş giymek ve elleri antiseptikle dezenfekte etmek gerekiyor. Girişte ise kedilerle ilgili tüm davranış kurallarının tam listesi var.
Kedi kafe açma fikri Elena'nın aklına trende geldi. Orada bir kız yanındaki yol arkadaşıyla konuşuyordu ve o da ona Vinitsa'daki benzer bir mekandan bahsetti. O zaman Elena da böyle bir yeri Odessa'da açmaya karar verdi. Üstelik çocukluğundan beri bir hayvan barınağı kurmayı hayal ediyordu.
Babam da her zaman bir barınak kurmak istemişti. O da hayvanları çok sever. İşte böylece kedi kafe ortaya çıktı. Ve sonra bu kediler bulundu. Herhalde böyle olması gerekiyordu. Bu kediler Druzhkovka'dan geldiler. Mümkün olduğunca çok kediyi kurtaracağız. Kafede fazla kedi alamayız. Onlara aileler bulacağız.
Kafenin kurucu ortağı Alexandra anlatıyor. Tüm evcil hayvanlar tıbbi muayeneden geçti, aşılandı ve sağlıklılar. O, Elena'ya mekanı kurmasında yardımcı oldu. Bunun için hibe almak üzere bir fikir sundular.
Benim eğitimim veteriner hekimlik. Eğitimim gereği veteriner hekimim. Şu an pratik yapmıyorum. Uzun süre kinolog çalıştığım için bu alan bana yakın. Burayı kendimiz yaptık. Eskiden banka şubesiydi. Her yerden kablolar sarkıyordu. Her şeyi kendimiz boyadık ve yapıştırdık. Neredeyse yarım yıl sürdü. İle.
Kafedeki bu dört kediye yakında yeni bir kedi daha katılacak. Gönüllüler bunu Druzhkovka'dan getirir. Ksenia Osetinskaya Zurab, editör A. Semkin, A. Egorova.